Sevgili misafirler, Ege'nin Didim'den herkese merhabalar. Havuzlu, müstakil otopark, müstakil bahçeli çok hoş villa ile beraber. Oysa sol tarafta kanguru şeklinde yapılmış bir havuz alanı var. Hemen bu tarafta otopark alanı, çift aracın rahatlıkla sığabileceği bir alan. Aplikasyon Efeler Mahallesi Villalar bölgesinde birinci sınıf işçiliklerle yapılmış, dış kaplama seramik olan çok hoş bir villa ile beraber. Hemen sağ tarafında gördüğün gibi bir bahçe alanı var. Minimalize edilmiş, bana yeterli kadar bahçe payı bırakılmış. Dış etkenlerden çim çit şeklinde ayrılmış bir villa. Villanın içeriye giriyorum. Oğuzhan'ın muhteşem genişlikte bir salon alanım var. Şöyle bundan bahsetmek istiyorum. Dilediğin gibi koltuk ve T V dizayn yapabilirsin. Dilersen bu tarafı, dilersen bu tarafı kendine oturma alanı yaratabilirsin. Hemen karşı tarafında gördüğün gibi bir mutfak alanı var. Modüler mutfak dediğimiz mutfak. Bütün bulaşık makinamız, mikrodalgamız, set üstümüz, üçlü setimizi koyabileceğimiz bir alan mevcut. Hemen ön tarafı havuz açılıyor, diğer tarafı otoparka ve bahçe açılıyor. Oldukça geniş, kullanışlı bir giriş. Hemen bu tarafta benim gördüğün gibi gömme rezervuarı, W C, el yıkama, lavabo, şu köşe hemen tarafta da dilersen kendini oluşturabileceğin bir depolama alanımız mevcut. Vakit kaybetmeden geçiyor. Sevgili misafirler, birinci katta iki tane yatak odası ve bir ebeveyn, bir de normal banyo göreceğiz. Burası bizim ortak kullanım banyo alanımız. Sol tarafta duşakabinimiz var, Hilton Grup. Küçük bir P V C'miz var havalandırma için. Gömme rezervuar, W C, el yıkama lavabosu mevcut. Şu köşe tarafta da çamaşır makinesi, dilerseniz termosifon, dilerseniz de kurutma makinesi koyabileceğiniz bir alan var. Hemen arkamda ebeveyn yatak oda mevcut. Bu taraf Oğuzhan'cı benim yatağımı koyabileceğimiz bir alan tasarlanmış durumda. İki P V C balkon dahi güney cephesine giriyor. Hemen bu tarafta benim gardırop koyabileceğim alan, bu tarafta T V koyabileceğim alan tasarlanmış durumda. Burada ebeveyn banyosu var. W C değil, sadece banyo, el yıkama, lavabo, duş alabileceğim Hilton Grup burada da tasarlanmış durumda. Burada küçük bir balkon alanı var. Çıkıp böyle nefes alıp doğayı görebileceğim bir balkon tasarlanmış bir durumda. Bir iki kişinin rahatlıkla oturup çay kahve içebileceği bir metrekare kullanılmış. Taban olarak da laminat parke, ara alanları ise seramik.
Burada benim yine diğer yatak odamın aynı boyutunda genişlikte bir yatak odam var. Yine çift kişilik yatağımı buraya alabilirsin. Dilersen sağ tarafa, dilersen sol köşe tarafı gardırop olarak yapabiliyorsun. Burada T V alanımız var. Klima çıkışlarımız da burada hazırlanmış bir durumda. Yine demin bahsettiğim gibi güney cephesine bakan P V C'lerim var. Otomatik panjurlu, aynı zamanda sineklikte mevcut. Ne yapalım? İkinci kata geçelim. Sevgili Oğuzhan'cığım, burada devasa büyüklükte bir yatak odam var. Ondan bahsetmek istiyorum. Çift kişilik yatağımı buraya alıyorum. Sağ tarafa da gardırobumu, hemen sol köşe tarafa da T V'mi alıyorum. Bu tarafa da klimamı yerleştiriyorum. Çok geniş kullanım alanına sahip. Salon genişliğinde ve büyüklüğünde. Buradaki P V C'nin yine güney cephesine bakıyor. Hatta burada hafif de olsa bir deniz manzaram var. Yani bu kat bir artı bir daire ya da bir artı sıfır suite daire gibi tasarlanmış. Onu söyleyeyim. Hemen burada bir banyo alanım var bu kata özel. Hilton Grup banyo, gömme rezervuarı, W C, burada el yıkama, lavabo, küçük de bir P V C mevcut. Onu söyleyeyim. Balkonuma iki çıkış var terasım. Hem buradan ortak kullanım çıkışı hem de bu odayı kullanan vatandaşın çıkışı var. Onu söyleyeyim. Burada bizim pergolemiz var. Müteahhit tarafından yapılmış. Yani siz bir daha masrafı girmiyorsunuz. Oğuzhan, buradan direkt İmbat Koyunu full görüyorsun. Yunan adalarını görüyorsun. Aquasis Otel'in önündeki komple sağ tarafında İmbat, sol tarafında da Manastır plajının denizini burada rahatlıkla görebiliyorsun. Doğa ve deniz manzaralı harika bir manzarası var. Geniş bir alana sahip bir terasımıza dilersen burayı yarıya bölüp buradan bir oda bile çıkarabileceğin, dilersen cam balkonu kapatıp kış bahçesi yapabileceğin metrekareye sahip. Sevgili Oğuzhan, üç artı bir müstakil, bahçeli, girişli, otoparklı, çok güzel de bir havuzu olan muhteşem bir villayla beraber. Efeler Mahallesi'nin tam orta göbeğinde, villalar bölgesinin tam orta göbeğinde yer alıyoruz. Her yere ulaşım noktalarına yürüme mesafesinde. Bu tarafta Migros, Şok, bütün marketlerimiz sıralanmış bir durumda ve çevremizde komple gurbetçi misafirlerimizden oluşuyor. Bu güzel gayrimenkulü sahibi olmak istiyorsan lütfen bizi arayın. Dutch Company İnşaat Emlak'tan ben Ömer Faruk Sağlam, gayrimenkul ve portföy uzmanı. Daha farklı alternatifler için et info Dutch Company bütün sosyal mecralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Esenlikle kalın.